Sancakta epey hamlamışsın Bayezid. Talimlere ara mı verdin yoksa?
Vakit buldukça yapıyorum sultanım. Lakin işlerden dolayı...
Bunun mazereti olmaz aslanım. Elinden Kur'an'ı bırakırsan imanını, kılıcını bırakırsan canını kaybedersin. Sen sultan namzedisin. Bunu asla unutma. Kılıcını pek tuttuğun sürece düşmanlarının başı her zaman yerde kalır.
Haklısınız sultanım. Sultanım!
Sultanım, Mehmet Paşa avdet ettiler. Hilat töreni için hazırız.
Âlâ. Şehzadeleri de huzurda isteriz.
Sultanım ben de mi törene katılacağım?
Şehzadelerimiz dediğime göre...
Şehzadem.
Ne var?
Şehzade Mustafa'yı bugün hiç göremedim. Saray dışına mı çıktılar acaba?
Ben nereden bileyim? Kim bilir hangi cariyeyle oynaştadır.
Şehzadem. Ay. Hı. Şehzadem, sultanımız divan toplantısı yapacaklar da sizi de huzurda görmek isterler efendim.
Geliyorum Elmas'a.
Hı.
Burada bekle beni. Geleceğim.
Destur! Sultan Mehmet Han geliyor.
Sultanım,
Gazan mübarek olsun Mehmet Paşa. Verdiğin sözü tuttun. Karamanoğullarını dize getirdin. Kazandığın zaferle bizi sevindirdin.
sultanımın itimadına layık olmaktan daha büyük bir bahtiyarlık düşünemiyorum.
Allah muvaffakiyetini artırsın. Şerefle dinü devlete hizmet etmeyi nasip eylesin.
Amin. Yegane arzum budur sultanım.
Sırada ne vardır?
Papalıktan gelen elçi bekliyor hünkârım.
Gelsin.
Emindir.
Sefere çıkıyoruz.
Kılıcınızı bile kullanmadan dünyanın en yüce kralı, insanlık tarihinin en büyüğü olmak isterseniz küçük bir ayrıntıyı halletmeniz yeterli. Biraz suyla vaftiz olup İncil'in öğretisini kabul etmek. Hristiyan olmayı kabul ederseniz Roma Kilisesi arkanızda olur. Biz de sizi takdis eder, Umum Rum ve Şark'ın İmparatoru unvanını veririz. Mektubumuz Sultan Mehmet'e ulaşmış olmalı Venedik elçisi. Büyük Türk'ün aklı da dedikleri kadar büyükse teklifimize kulak verir.
Papa Hazretleri, bu adamın tanıdığımız hiçbir krala benzemiyor. Babasından da, atalarından da daha tehlikeli.
Bence daha fazla vakit kaybetmeden Sultan Mehmet'in işini bitirmeliyiz.
Sultan Mehmet daha evvelki 7 zehirleme teşebbüsünüzü de atlattı. Bu sefer başarıya ulaşabilecek misiniz?
Bize küçük bir servete mal olacak ama Tanrı'nın da izniyle başımızdan bu belayı def edeceğiz.
Planınız nedir?
Bu sefer saraya 3 ayrı koldan sızdık.
Her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşündük. Halil adlı bir baltacı bizimle işbirliği yapmayı kabul ediyor. Saray mutfağına alışveriş eden görevlilere eşlik ediyor. Pazar yerinde casusumuz zehri Halil'e verecek. Baltacı yakalanma riskini bertaraf etmek için zehri küfelerden birine koyacak.
Allah razı olsun abi. Allah razı olsun abi. Allah ne muradın versin abi. Allah razı olsun abi.
Bu suretle zehir kolaylıkla sarayın içine girecek. Baltacı içeriden iki suç ortağı buldu. Birisi mutfaktan.
Tamam, bırak sen, ben hallederim.
Mutfaktaki adam zehri saklandığı küfeden alacak. Sonra da mutfaktan çıkıp sarayın gizli bir bölmesinde diğer işbirlikçiye ulaştıracak.
İkinci yere kaldı şurada. Zerdeler döküldüyse onları da soğukluğa çıkarın. Sallanmayın.
İşbirlikçimiz haremdeki cariyelerden biri. Sultan Mehmet'in oda hizmetlisine yardım eden bir kız. Bütün iş bu kızla bitecek.